Şöyle diyor abi. Evet, yalnız şecaatle iştihar eden bir zat kolay kolay yalana tenezzül etmez.
Bak bu yalan.
Şecaatle iştihar eden bir zat yalana tenezzül etmez. Bütün ahlak-ı aliyeyi cem eden bir zat nasıl yalana ve hileye tenezzül eder? İmkan var mıdır?
Peki. <coughs> Çok ilgimi çeken bir yer.
Evet abi.
Peki münafıkla kim olabiliyor? Bildiği halde.
Nasıl abi?
Mesela münafığa
Ha.
edile-i şeriyeyle gösteriyorsun. Bak şu, şu, şu dine zıt. Allah Allah bilmiyordum. Ha, bu aldanmış. Masumdur. Ona gösterdiğin halde bak bu, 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 bu dine zıttır. Tevil ediyorsa o da o tiptendir. Çünkü dini kale almıyor. Ne diyor? Mütenasip olan eşya arasında meyil ve cezbe vardır.
Cezb vardır.
Yani birbirine temayül ederler ve yek diğerini celbederler. Aralarında ittihat olur. Yoksa orada bulunamaz. Fakat birbirine zıt olan eşyanın aralarında nefret vardır, çekememezlik var. Ne zamana kadar? Aldandığını anlayarak. Peki bir insan aldandığını nasıl anlar? Edile-i şeriye gösteriyorsun. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Bak burada Hasan bunu ters söylüyor. Bak dinde böyle geçiyor. Hasan da böyle <clears throat> diyor. Peki Hasan bir bildiği var mı dersiniz, dini mi esas alırsınız? Hasan bir bildiği var derseniz siz kizb ehlisiniz. Dini yalanlıyorsunuz. Allah bilmiyor demektir. Hasan biliyor oluyor, Allah bilmiyor oluyor. Ve Hasan'ın bir bildiği var, bunun bir bildiği yoktur oluyor.
Derdi din değil. Görüntü.
Derdi din değil. Derdi din değil. Derdi bağcıyı dövmek. Bağla alakası yok, üzümle alakası yok. Ha demek ki bir insan kiziple, münafıkla nasıl beraber olur? Aldanabilir. Olur. Ama kısa bir süredir o. Eğer bu insanın aklı, kalbi, ruhu İslam'dan yana ise gösterilen deliller yeterlidir ve fazladır. Yeterlidir ve fazladır.
Fazladır. Evet abi.
Gösterdiğiniz halde hala onunla beraberse mütenasip olan eşya arasında meyil ve cezbe vardır. Dine zıt bir şeyin karşılığının hikmeti olmaz. Namaz kılmıyorum. Bildiğim vardır. Ben öyle şey biliyorum ha, şeyh.
Sahtekar. Biliyorum. Neymiş biliyor musun kılmamasının sebebi? Biliyor musun? Ne demek? Şaka. Namaz kılan Allah'tan uzak olanlardır. Çünkü namaz Allah'a yaklaştırır. Biz Allah'tan uzak değiliz. Biz artık Allah ile beraberiz. Namaz kim kime karşı kılacak? Ben de diyor haşa onun halifesi ve görüntüsüyüm.
Allah Allah.
Diyor ha, kendisi de diyor. Bana dedi. Ayet de gösterdi. Sana yakin gelene kadar namaz kıl. Dedim bu yakin yani artık gramer şeyini de anlattım. Ahirettir. Ölünceye kadar. Bunun delili de en güzel tefsiri de delilini mantıken yaptın dedi. Beni nasıl ikna edeceksin dedi. Dedim ki Allah Resulü ölünceye kadar kıldı mı namaz dedim. <clears throat> O Allah'tan uzak mıydı? Ölünceye kadar kıldı mı kılmadı mı? Ses yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam ölünceye kadar namaz kıldı. Ben Allah'a yakınım. Ben Allah ile fena fillah olduk demedi, namazı terk etmedi. Sen mi geçtin onu? Sana verecek zamanım yok dedi. Şu anda yaklaşık olarak 60 kişiye hükmediyor. Çünkü toplantısında gördüm 60 kişi.
Evet abi.
Çok acayipinize gidecek ya. Hani düşünüyorum, düşünerek söylüyorum. Ulan söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Söylemeyeyim en iyisi. Vakıfı da var. Ve ismi de var. Ya.
Allah.
Şu anda yutkunuyorum. Neler biliyorum. Neler ya arkadaşlar ya. Ben 1970 80'de ilk Şişli'de yargılandım askeri cuntada. Kur'an harflerini öğretmek, harf inkılabına muhalefet etmekten. Yani neredeyse aman aman %40-50 işkencenin çeşitlerini gördüm. Düşün o tarihte. Yani cemaatlerin hemen aman %100'ün içerisini, işkembesinin içini biliyorum. Ki içeride neler oldu, hangi grubu içerideki hangisi de halis oldu. Allahu alem yani. İnanın bana. Adam böyle diyor. Resulullah dedim ölünceye kadar kılmadı mı? Hemen yanındaki dedi ki senin ve benim gibi insanlara örnek olsun diye kıldı dedi. Aslında ona namaza ihtiyacı yoktu dedi. O gittikten sonra dedi yanındaki.
Beni de konferansa çağırmışlar. Ya Rabbi ya. Kimleri duydum, kimleri gördüm bu dünyada. Adam acayip hizmet hizmet deyip de hizmet yapan mı dersin? Vatanını satan mı dersin? Dinine ihanet eden mi dersin? Edile-i şeriyeye muhalefet edip muritleri bir bildiği vardır mı dersin? Mihrapta namaz kıldıktan sonra, kıldırdıktan sonra cumayı bütün cemaat komple mescidin içindeki büyük camide şu ne diyorlar dirseklerle sürünüp de ta ayağına kadar gidip ilk önce ayağını öpüp sonra dizini, sonra karnını, sonra burasını öpüp o da kafasını öpüyor. Ayrılan mı dersin? Ya Rabbi. Boşuna öpmüyorum. Riyakarlık yapıyorsam beni burada Allah kahretsin. Bir daha söyle. Allah beni kahretsin. Bunu riyakarlık yapıyorsam. Anladın mı? Olmasaydı. İstikamet nasıl olacaktı? Kömür, kömür gibi kalplerin ellerini öpmeyecek miydik din diye? Kömür gibi kalplilerin din diye arkasına takılmayacak mıydık? Bidatlara hasene demeyecek miydik? Kişinin uydurduklarına din demeyecek miydik? Benim şeyime, hocama, ustadıma, abime vahiy geliyor. Allah'tan ders alıyor. Resulullah onu onaylamadıkça ağzından çıkmaz diyene kadar kimler var ya? Biz ne yapacaktık? Ustad ne güzel demiş. Ben söyledim diye kabul etmeyiniz. Mihenge vurmadan almayınız. Edile-i şeriye vurmadan almayınız. Edile-i şeriye vurdunuz bunu. Uyarsa febiha alın. Uymasa arkasına gıybet ve iftirayı koyarak bana gönderiniz. Ey bunu söyleyen ustadın talebeleri, değil mi? Ne acayip bir şey ya. İmam-ı Rabbani Hazretleri de öyle ya. Acayip bir şey ya. Kişilerin anlayışları din oldu diyor. Bak ne güzel demiş ya. Ya ustadım söylüyoruz söylüyoruz ama adam buradan gösteriyorum.
Yeri gösteriyorum, şeriattan gösteriyorum. Bu dine zıttır. Ama hala orada insan var. Masumdur. Hasan bak. Buyur ustadım. Mütenasip olan eşya arasında meyil ve cezbe vardır. Yani o zat birbirine temayül ederler ve yek diğerini celbederler. Aralarında ittihat olur. Fakat birbirine zıt olan eşya aralarında nefret vardır, çekememezlik var. O da o tiptendir.
O tipten ki anladım ya.
O tiptendir. Canımın ciğeri olsun. Aklımın nuru. Ya. O zaman diyorum ki ne yapayım ya? Benim vazifem söylemek. Ahirette diyecekler ki dedim. Ona da diyecekler ki duymadım. İlk önce ona sormayacaklar ha. Duymadın mı demeyecekler ha. Biliyor musunuz aşirdeki şey? Hazreti Ali'den galiba geliyor bu şey. Şeyde okudum. Nerede okudum ya? Hazreti Ali'den geliyor. Bunu da not alabilirsiniz bu söylediğimi. Hazreti Ali'den gelen şu. Ona duymadın mı demeden önce bana soracaklar. Dedin mi demedin mi? Alime dedin mi sorulduktan sonra onlara duymadın mı denilecekmiş. Çünkü alimler bozulmadan halk bozulmazmış. Bu bozukluk alimlerin bozukluğundandır. Benim gibi uyduruk insanlardan kaynaklanıyor. Alimlere dedin mi sorulmadıkça avama duymadın mı sorulmaz. Bunu birkaç defa demiştim ya. Hazreti Ali'den kalmış kafamda. Ya bir sahabeden kalmış ama büyük ihtimalle Hazreti Ali'den kalmış. Bunu çok söylediğimiz için şimdi piyasada belki dolaşır bu. Çok dile getirdim onu.